Yeni işletmeniz Event Home by Seda işletmeniz hayırlı uğurlu olsun diyorum Gemlik için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gerçekten baktığımız zaman diliminde işletmenizde birçok çeşit organizasyona dair ürünleriniz var. Ve en güzel tarafı da burada organizasyonunu ağırlayabildiğinizi biliyorum.
Evet.
Neler yapıyorsunuz peki?
Biz burayı açmamızın sebebi zaten Gemlik'te böyle bir yer olmadığı için, böyle bir mekan olmadığı için söz, nişan, doğum günü, after partiler, baby shower, bride to be, bu tarz şeyler, organizasyon, etkinlikler yapmak için açtık.
Hı hı. Çok güzel.
Hep böyle bir isteğim vardı. Ufak minik bir yer açmak. Gemlik'te de ilk defa ben açtım.
Evet, çok güzel.
İnşallah evet, bu işin devamını getireceğiz.
Bu işletmede şu an mesela kendi işletme ofisinizde birçok yemek de veriyorsunuz. Toplantı da yapıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Sadece doğum günü olarak algılandırmayın ya da program.
Yok, tabii ki, tabii ki. Şirket yemekleri, şirket iş adamları, şirket yemeklerine veriyoruz.
Önemli, evet, iş adamlarıyla da program yapıyorsunuz.
Yemek temin ediyoruz, yemeklerimiz var.
Avantajı da denize sıfır manzaranız harika.
Böyle bir manzara gerçekten herhalde yok diyebiliriz.
Yani çok güzel. Bu konuda da gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Peki Gemlik'te yapmayı düşündüğünüz farklı organizasyonlar var mı?
Çok sağ olun. Gemlik'te yapmak istediğim farklı organizasyon bir mekanım olsun istiyordum her zaman için. Böyle bir isteğim vardı. Orada gereken etkinlikleri yapayım istedim. Onu da gerçekleştirdim. Daha fazla şu anda düşündüğüm bir şey yok
Peki Gemlik'te bir numarayız diyebilir miyiz?
diyorum zaten.
Çok güzel bir iddia.
<laughs> Diyorum.
Gerçekten öyle.
Kesinlikle diyorum.
Başarının devamı diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah daha daha güzel yerlerde sizleri görmek istiyorum.
Çok mersi. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Ayaklarınıza sağlık. Size de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Geldiğiniz için, ziyaretiniz için.
Çok teşekkür ederiz.